Bu ne yapıyor abi? Hemen buna girdik, böyle gittik. Hatta şimdi ulti atacağım. Hop kardeşim, nereye gidiyorsun ya? Kendine çok iyi bak. Hadi. Şöyle tutuşturu koydum. Şöyle vurdum, kaçtım. Kendine çok iyi bak. Hemen şuradan giriyoruz. Orada bir atarız, bir atarız, bir atarız abi. Sen ne yapıyorsun? Ee, gitmedi. Tuşlara basıyorum, basmıyor. Hemen şuradan bir hop, onu da aldık. Hop, onu da aldık. Kendine çok iyi bak. Bunu da aldık, bunu da aldık. Evet, ultisini attı.
Evet, onu
Güzel abi. Ben buraya giriyorum. Ben buraya giriyorum. Tutuşturu koydum. Tutuşturu koyamadım. Tutuşturu koydum şimdi. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hop, kendine çok iyi bak.
Strip clubs that you work for. You a beast type of hoe you get murked for. I can tell a lot about a girl on the first fuck. How long can you twerk for?
Herkese selam arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte top lane'de Vi oynayacağız abi. Normalde biliyorsunuz ki Vi jungle şampiyonu, fakat ben Garen alacaktım. Ve maalesef ki Garen'i karşı taraf aldı. Ama sıkıntı var mı? Yok. Karşıma geldi de. Bir deneyeceğiz bakalım top lane'de oynanıyor muymuş Wild Rift'te. Normalde tabi böyle çok nadir görürsünüz, hatta imkansız yani LoL'de. Bu arada ping sorunu düzeldi. Gördüğünüz gibi çok akıcı şekilde oynuyorum ve yayınlara da başlayacağım. Twitch'ten aşağıdan beni e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Twitch linkimi yorumlarda ve açıklama kısmında bırakacağım. Yayınlara başlayacağım. Çok eğlenceli turnuvalar, murnuvalar hepsine başlıyoruz arkadaşlar. on Aralık'ta zaten oyun çıkıyor abi. Ee, hemen şöyle bunu bir yumrukluyoruz. Gördüğünüz gibi güçlüyüz ama takası çok uzatmamamız lazım. Tutuşturunu da attı. Hata yaptı. Ee, birazdan alacağız bunu. Sen niye onu kullandın abi? Ee, bir tık Q'yu kötü attık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bayağı vuruyoruz şu an zaten. E'sini de kullandı. Q'sunu gene yan kötü kullanıyor. Çok kötü kullanıyor. Birazdan bunu alırız. Basit, çok sıkıntı değil. Ee, onun dışında arkadaşlar kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Şu an bin abonedeyiz. beş bin abonede hem çekiliş hem de facecam açmayı düşünüyorum arkadaşlar çünkü. O yüzden bir saniyenizi ayırıp abone olup beğenirseniz çok mutlu edersiniz. Bu arada W'yu açmayı unuttum. Derken bunu öldürür müyüz? Tamam, güzel, flash'ını aldık. Tutuşturu zaten yok. Sıkıntı değil, o base'e gidip gelecek muhtemelen. Hemen ben burada pushluyorum. Şöyle hızlı hızlı pushlayalım W'muzu. Aa, base'e gitmedi, hata yaptı şu an. E, ölecek muhtemelen birazdan. Evet, şu an ölecek mi bakalım. Muhtemelen öldü, evet. Yani e, bir tık orada base'e dönmesi lazımdı. Biz hemen geri çıkalım. Ashe burada bizim ne yapıyor? Dur ya da ittirelim şunu. Şu farm X P'sini de kaybetsin.
E, lane'i böyle bırakmayalım en iyisi. Zaten teleport girmemiş, tutuştur girmiş. Hemen şurada base'imizi de koyuyoruz arkadaşlar. Bu arada ping sıkıntısı yok. Aşırı sarıyor arkadaşlar. Eğer e, oynama imkanınız varsa oynamaya çalışın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Discord'umuzu da açtık. Şu an e, video stokluyorum. Bir sürü video atmaya başlayacağım. E, çok fena geri dönüyoruz. Ödüllü çekilişli turnuvalarımız olacak. O yüzden bundan dolayı mutlaka Discord'umuza da gelin arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar karşılaştık bununla. Yukarı doğru çıkıyor. Size de yardım mı edecek? Yok. Biz hemen şöyle ittirmeye devam ediyoruz. Umurumuzda değil. Bu arada arkadaşlar ben pek önermiyorum ama e, solo'da oynamanızı. Şu anda ben bu arada ranked girdim. Rankımız düşük olduğundan dolayı şu anda ilk, ilk maçları attığımızdan dolayı karşımızda düşük rakipler var. Kısacası öyle diyeyim. Yani ezmek gibi olmasın, anlarsın ya chat. Şimdi, şimdi bu ne yapıyor abi? Hemen buna girdik, böyle gittik. Hatta şimdi ulti atacağım. Hop kardeşim, nereye gidiyorsun ya? Kendine çok iyi bak. Hadi. Şöyle tutuşturu koydum. Şöyle vurdum, kaçtım. Ee, Ahri. Ahri ne yapıyorsun? Kardeşim görüş. Ee, yok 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 yok. Aman aman aman. Gerek yok. Burada bir fight mi çıktı? Aa Zed ne yapıyorsun? Aa ne oluyor? O da flash attı. E, oradan nereye gideceksin? Kendine çok iyi bak. üç yüz elli gold'umuzda tertemiz alıyoruz abi buradan. Hemen buradan pushlamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar yani şu anda eğer e, League of Legends oynadıysanız ve e, yani LoL'e diyeyim kısaca hakimseniz kısaca her hero'yu oynayabilirsiniz. Çünkü e, özellikle ilk şeylerde, ilk ranklarda bayağı bir kolay oluyor. Onu da söyleyeyim size. Yani her şampiyonu kolayca oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü genellikle şu anda bu karşımdakiler çok fazla hakim değil LoL'e ve daha önce muhtemelen LoL oynamamış insanlar. Bu şekilde. Hemen şöyle ittirelim. Garen orada yukarıda bir kapışma var ama ben şunları ittirip base atıp item çıkıp sonra daha sonrasında gelmek istiyorum. Çünkü orada ben pek fazla bir şey yapamam. Şu anda üstümde tamamen bir kuvvet yok ama bayağı bir şeyimiz var şu anda. İki tane buff'ımız var ama kırmızı buff'ımız gidiyor. Şimdi hemen üçlümüzü aldık. E, lane'imize gidiyoruz abi. Bu arada arkadaşlar yani şakasız harbiden oyunu böyle oynamak ayrıymış ya. Bir önceki videomu izlemediyseniz Akali videosunu mutlaka izleyin. O kadar kötü lag olmasına rağmen cidden güzel bir oyun sergiledim. Acayip eğlenceliydi. Şu an aşırı zevk alıyorum. Çünkü hiç lag yok. Anlık olarak tepkime veriyor. Gördüğünüz gibi dönüyorum dönüyor. Yani mükemmel şu an yani cidden aşırı zevk alıyorum. Aşırı tatlı olmuş zaten. Grafiklere laf yok.
Hemen şuradan giriyoruz. Orada bir atarız, bir atarız, bir atarız abi. Sen ne yapıyorsun? Ee, gitmedi. Tuşlara basıyorum, basmıyor. Hemen şuradan bir hop, onu da aldık. Hop, onu da aldık. Kendine çok iyi bak. Bunu da aldık, bunu da aldık. dört dört dört, dört dört. Hadi abi. Hadi abi. Hop. Ee, o kaçtı abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ee, bu arada ping girmeye başladı. Ee, olmadı bu. Olmadı bu. Bir tık ping girmeye başladı ama sıkıntı değil. İnşallah düzelir. Evet, şu an düzeldi gibi gösteriyor. Yeşil gösteriyor ama. Sıkıntı mı değil, düzelir herhalde arkadaşlar. Devam edelim biz. Şu an mesela düzeldi. Bu arada neden böyle ping sorunu yaşamıyoruz diye oynayanlar veya oynamayanlar sorarsa diye bence söyleyeyim. Benim görüşümce e, Avrupa serverlarını artık getirirler. Her ne kadar biz şu an şeyde de oynasak sunucularımızı ona göre eşleştiriyorlar. O yüzden yani bir tık sanki artık on Aralık da yaklaştı bildiğiniz üzere. Şu an bu videoyu bir Aralık'ta çekiyorum. Hemen şöyle devam ediyoruz. Ee, ona ulti atsam yok, öldüremeyiz. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle. Bu arada Oç Temo, Oç Timo diyeyim ya da daha doğrusu. Şöyle yardım edeyim, onu da almayayım. Ee, ve Murat Hance Türkmüş abi. Çok şaşırdım. Neden Türk olabilir acaba? Murat olmasın. Hop tok ultiyi de koydum ama çalamadık sanki. Orada ne oluyor? Garen ne yapıyorsun kardeşim ya? Şöyle bir tane daha. Abi yani ayıp ediyorsun Master, bari bir tane kill sal kardeşim benim. Yani biz bir base'i daha koyalım ya. Ya da şu kuleyi açalım arkadaşlar. Biz bir şu kuleyi açalım. Hemen şöyle serisinden. Bu arada arkadaşlar Vi oynaması çok zevkli. Q'su e, direkt eğer basılı tutmazsanız direkt rakibin üstüne atlıyor veya tuttuğunuz imlecek kadar işte. Yani W'su da kalkan veriyor. E'si de e, zırh deşme gibi. Zırh deşiyor daha doğrusu. Zırh deşme gibi demeyeyim. Zırh deşiyor. Bayağı bir güçlü. Şöyle bir gidiyormuş gibi yapsam. Döner mi buraya? Dön abi. Hop. Nasıl ya? İptal oldu abi. Sıkıntı yok. Ne yapıyor bu? Çıldırmış. Şöyle. Flash at. Abi flash atıyorum, atmadı ya. Kötü oynadık. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Evet. Yeniden doğduk. Şimdi e, top lane'e doğru bir gidelim. Orada artık biraz kill almanın vakti geldi arkadaşlar. Orada bir dört kişi falan var. O dört kişiye müdahale edebilir miyiz diye bir bakıyorum. Edemeyiz oraya sanırım. E, bakıyorum. Ultisi yoktu bunların ama gelmiş olabilir. O yüzden e, daha doğrusu. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. E, soranlar oldu. Sence işte hangi şampiyon daha güçlü Wild Rift'te? Şu anda bence en güçlü şampiyonlardan biri Master Yi ile Garen abi. Zed falan iyi şampiyon, Yasuo da mesela ama e, şu an için çok kırılgan ve hani çok güçsüz kalıyorlar diğer şampiyonların yanında. Mesela Ezreal da aşırı güçlü abi. Onu da öneriyorum. O da oynanabilir. Ama şu anda e, buraya oynanması lazım yoksa kaybedeceğiz. Buraya Master Yi'nin gelmesi lazım. Sıkıştırdık bunu Master Yi'yi. Hop. Ee, bir tık kötü yakalandım. Flash'ı koydum.
Evet, onu aldık. Ee, geri döneceğim. Geri dönmem lazım orada. Oynayamam. Ben dönüyorum, dönüyorum, base dönüyorum. Oraya daha fazla oynayamam arkadaşlar. Yoksa hatta kaybettik oraya. Master Yi de çıktı. Hemen şöyle base'ime girip itemimi çektikten sonra serisinden gidip oraya alırız bu sefer. Zaten ultim de gelmiş olacak. Geliyorum diyeyim oraya. Hemen serisinden Zed'e girdik. Vurduk. Bir daha vurduk. Çok iyi. Devam ediyoruz Garen'e. Garen'e devam ediyoruz korkmadan. Şöyle dodge'ladık bir. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle vurduk. Çok iyi. Ee, onu aldık mı? Ne yapıyor bu? Ee, bana yardım lazım bu arada. Ee, geri çıkmam lazım. Ölmemem lazım. Tamam, ultiyi yemedik. Ee, çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Çok kötü yakalandık. Yani orada cidden aşırı. Bu arada devam etmesi lazımdı. E işte çok korkak oynuyor. Tamam, skorumuz çok kötü değil arkadaşlar. Yani yedi iki. Bu arada yani jungle'da oynanması gerekiyor ama şu anda gördüğünüz gibi top lane'de de aşırı güçlü. Yani Vi alıp top lane çekebilirsiniz. En azından e, şu anda demir, bronz bu tarz liglerde, gümüş liginde çekebilirsiniz abi. Şu anda tam olarak e, hangi ligdekiler hangi ne kadar iyi oynuyor falan onları pek bilmiyorum ama sanırım e, oyuna hakim olan ligler platla zümrüt arası. Şu an için söylüyorum. Yani minimum olarak. Yani o liglerde eğer biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü karşınıza e, iyi oyuncular geliyor ve takımınıza kötü oyuncular geliyor. En azından gördüğüm kadarıyla öyle oldu. E, Garen bir tık saçmalıyor ama arkasında biri var. Zed var arkasında. Ben oraya ne yapabilirim diye bakıyorum. Geri kaçıyorum. Yemedik onu. Çok iyi. Şöyle bıraktım totemi. E oraya oynamamız lazım. Artık gelseler yani kimse gelmiyor şu anda. Evet, ultisini attı. Güzel abi. Ben buraya giriyorum. Ben buraya giriyorum. Tutuşturu koydum. Tutuşturu koyamadım. Tutuşturu koydum şimdi. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hop, kendine çok iyi bak. Şimdi aşağı hemen lane'imizi ittirip şu kuleyi artık bir kıralım. Dakika oldu on iki. Yani on iki şu an için e, en azından mobil olduğu için çok fazla. Yani bir maç maksimum on beş dakika sürmesi lazım arkadaşlar. Yani sonuç olarak e, mobil bir oyun. Mobile Legends'te en azından hızlı sürüyor da. Bu arada ben şunu belirteyim. Yani çok fazla linç yiyeceğim belki de biliyorum ama ben Mobile Legends'i pek sevmiyorum arkadaşlar. Grafiklere bana çok böyle anime gibi geliyor. Yani ben pek beğenmiyorum. Beğenen vardır ama ben beğenmiyorum yani abi. Bana gerçekçilik lazım. Hatta şu anda e, full ayarlarda oynuyorum. Sırf gerçekçi olsun diye. Ama e, çok iyi bir performans. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi kombolara bakabilir misiniz? Bu arkadaş yani oyuna cidden hakim değil. Bu arada şunu da söyleyeyim, yani kötü olduğunu söylemiyorum. Yani oyunu bilmemesi gayet normal. Çünkü bayağı bir insan oyunu bilmeden oynuyor şu anda bu oyunu. O yüzden hani kötü falan demiyorum. Oyuna hakim değil diyorum. Yani farkındaysanız. Yani sakın yanlış anlaşılmasın abi. Şimdi adama da ayıp olmasın yani. Tabii.
Şimdi hemen oradan bir giriyoruz. Hemen girdik. Hop. Abi şu Master Yi'de kalıyor hep killer. Kafayı yiyeceğim. Ona girdim, ona girdim. Hop. Ama Master kardeşim bak. Harbiden söveceğim yani ha. Ona ulti attık kardeşim, salonu ya. Allah Allah. Kaç tane killim var senin? on tane. Abi yapma gözünü sevdiğim ya. Tamam iyi oynuyorsun eyvallah da. Yani ayıp değil mi abi? Bu arada arkadaşlar belirtmekte fayda var. Aşırı derecede. Ben şu an iPhone on bir kullanıyorum. Aşırı derecede şarj yiyor. Yani şu anda tek problemi o. F P S sıkıntısı falan yaşamıyorum ama ee, maalesef ki aşırı derece hızlı şarj bitiyor. Bu iPhone'la alakalı bir durum da değil aslında. Bakarsınız tamam şarj sorunu falan var ama e, tamamıyla iPhone cihazlarda böyle bir şey geçerli değil. E, genel olarak Android cihazlarda da böyle bir duyum alıyorum. İnşallah bu da düzelir. Ama dolayısıyla tabii yüksek grafikli bir oyun olduğu için yani ben muhteşem demek istiyorum. Bayağı övmek istiyorum. Çünkü abi şu an aş- oynaması aşırı zevkli. Şöyle attım. Hop bir tane daha vurdum. Çat. Ama kardeşim bak. Yani bu videoyu izlerseniz eğer harbiden söveceğim ya. Şu an tek yedim abi. Öldüm yani. Mutlu musunuz abi? Gözünü sevdiklerim. Ha, ölmemiş. Abi yapmayın gözünü seveyim. Killerimi çalmayın artık ya. beş yüz tane ulti attım. beş yüz, beş yüzünü de çaldınız abi. Tutuştur falan atıyorum. Yapmayın artık. Vallahi bırakacağım, öleceksiniz ya. Sinirlendim beyler, kusura bakmayın. Aa, şaka mısınız abi? Ee, yine midde bir sıkıntı var. Hemen şöyle onu stunladık. Hop. Bak bunu da çalarsanız harbi söverdim ama ya. Gerçekten. Garen ne yapıyorsun abi sen? Yani sen gerçekten çılgın bir insansın. Sevdim seni. Kendine çok iyi bak. Hadi abi öl artık. Evet. Biz öldük. <laughs> Çok iyi abi. Yalnız oyun aşırı zevkli abi. Cidden ölürken zevk alıyorum ya. Böyle bir şey yok abi. Evet arkadaşlar şu an sinirlendim. Aşırı sinirlendim abi. Beni gerçekten delirttiler. Bu arada bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu şampiyonda maksimum hani böyle Master Yi performansı beklemeyin. Çok fazla bir hani şey yok. Ee, skill'leri en azından hani böyle bir ve beş atabilecek potansiyelde değil. En azından bu benim görüşüm. E, tamam güçlü mü güçlü ama e, maalesef ki yani bir ve beş atamaz şu an için. En azından bir jungle'da oynasaydım hani bilmiyorum. Biraz daha kasar gibiydim. Çünkü daha fazla gank atıp daha fazla kill almış olacaktım şu an ama bana salmadılar abi jungle'ı. Teşekkür ediyoruz Oçu Timo'ya da. Ee, hemen yukarı çıkıyorum abi. Yukarı çıkıyorum. Mid'de muhtemelen bir kapışma gerçekleşecek. Kardeşlerim kendilerine şimdiden çok iyi baksın. Öyle diyelim şimdiden. Şimdi. Abi yavaştan şöyle bir fight çıkaralım hadi abi. Böyle sarmıyor abi. Siz çok şey oynuyorsunuz ya. Çok korkak oynuyorsunuz hadi abi. Korkanın çocuğu olmaz hadi abi. Hadi abi girdin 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 girdin. Abi çok güzel Q attım yalnız. Ee, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hop. Orada birini kaldırdık. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Düz vuruşlarımızla devam ediyoruz. Çok iyi abi. Çok iyi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Devam ettik. Devam ettik. Devam ettik. Hop orayı da aldık.
Hop ona vurduk. Çok iyi abi. Yani şu an kaç bir kill aldım muhtemelen ama orada bayağı bir iş yaptık arkadaşlar. Ama sen öyle yaparsan ama ben seni öldürürüm ki. Vallahi öldürürüm bak. Şş, inanmıyorsun ama. Şş, aslanım. Tamam sen öldürmüşsün kardeşim benim. Ben dönüyorum abi. Onun avradını. Çok korktum. Ee, ben canımı fullledim. Ne olacak? Alo. Ben canımı fullledim. Neyse neyse ben base'e gittim geldim arkadaşlar. E, video buradan devam edelim. Abi çok saçma da. Burada beş kişi var. Ben bunları nasıl gireceğim? Abi ya biz burada muhtemelen bu oyunu kaybettik arkadaşlar. Yani çok saçma oynanıyor şu anda. Ben burayı da giremiyorum ki. Evet girdim yanlışlıkla ama. Bir, birini çıkardım çıktım. Buraya daha fazla devam edersem benim buradan bokum çıkar. Ben çıkıyorum abi. Kendinize çok iyi bakın. Yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar bu durumda. Aa oyun bitti. Master helal kardeşim. Helal, ellerine sağlık. Evet arkadaşlar videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın abi. Ve aşağıda Twitch kanalımı takip ederseniz çok sevinirim abi. Yayınlara başlıyoruz. Efsane turnuvalarla geri dönüyoruz. Kendinize çok iyi bakın tekrardan ve hoşça kalın.